Hadi gelin yeni bir yapay zeka uygulamasına bakalım. Uygulamamızın adı otterai. otterai sesli konuşmaları gerçek zamanlı olaraktan yazıya aktarıyor. Üstelik Türkçeyi de destekliyor. Hadi gelin biraz daha detaylara bakalım. otterai aslında toplantılarda çok yardımcı oluyor. Sesli konuşmaları yazıya döktüğü için tüm toplantı boyunca konuşulan her şeyi kayıt altına da almış oluyor. Biz genellikle toplantılarda notlar alırız. Ben özellikle alıyorum. Ama kaçırdığım noktalar da olabilir. Çünkü bir taraftan toplantıyı da takip etmek istiyorum. Ya da yanlış not almak istemiyorum. Bu konularda da bayağı yardımcı oluyor. Çünkü geriye dönüp tüm detaylarıyla görebiliyorsunuz. Türkçe desteklediği için bence bu kısım da aşırı derecede güzel ve önemli olduğunu düşünüyorum. Bunların dışında da Zoom, Google Meet, Microsoft Teams gibi, e, platformlarla da entegre çalışıyor. Tabii bunların dışında başka platformlar da var kullandığımız ama bunlar çok fazla kullanıcıya sahip ve çok fazla da popüler. Yani bunlarla entegre çalışıyor olması bence gayet güzel. Yani bu yönü de hoşuma gitmişti. Eee, aynı şekilde web veya iOS, Android uygulamalarında da tüm, eee, yapılan aktiviteleri ve her şeyi takip edebiliyorsunuz. Andırma kısmında da free olarak kullanabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Yine aynı şekilde profesyonel işletme ve girişim olaraktan da ayrılıyor ama şu anda zaten başlangıç olarak da en azından içeriği görmeniz açısından hani bunu free olarak da ücretsiz versiyonunda sunulması bence de gayet güzel. Ben bu tarz şeylerde aslında direkt ücretli olmasını nedense çok sevemiyorum. Yani şöyle aslında, hani bu başlangıçta bir basic düzeyde bile olsa ücretsiz olarak sunulması hoşuma gidiyor. Çünkü öncesinde ben bakıyorum gerçekten ısınabiliyor muyum bu uygulama içerisinde, bana hitap ediyor mu onu görüyorum. Daha sonrasında diyorum ki evet başka özelliklerini de kullanayım. Bu sefer diğer paketlerine bakıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Ee, o yüzden başlangıçta basic düzeyde bile olsa belirli özellikleri için ücretsiz olarak sunulması benim hoşuma gidiyor. otterai A'yı aslında ben farklı bir amaçla da kullanıyorum. Bunu bireysel olarak kullanıyorum. Daha öncesinde sizlere İngilizce öğrenmeniz için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir siteden bahsetmiştim. Yine aynı şekilde İngilizce öğrenmekte faydalı olması için kullanıyorum aslında. Belki size de faydalı olabileceğini düşündüğüm için bunu ayrıyetten anlatmak istedim. Çünkü genellikle hep toplantılar için, e, kullanıldığı söyleniyor. Ama bence bunu bireysel olarak da kendimize de çevirebiliriz diye düşünüyorum. Hadi gelin nasıl kullandığımıza kısa bir göz atalım. Şimdi uygulamaya girdiğimizde home kısmına geldiğimizde bu şekilde bir ekran karşılıyor. Sizde burası boş gelecek ama ben göstermek adına bir birkaç tane böyle ses kaydettim. Şu en, en sonuncuya bakacağım. Bu yedi saniyelik gösteriyor zaten. Ee, buradan Summary'den direkt Transcripts'e geliyorum. Burada zaten o ses kaydını direkt yazıya döküyor ve ne olduğundan bahsediyor.
Burada bence bir tık önemli olan, yani aslında telaffuzu gerçekten doğru telaffuz ediyor muyuz onu da görmüş oluyoruz. Çünkü hani yanlış bir şey yazıyorsa burada ya benim telaffuzumda sorun var ya da başka bir şekilde aslında telaffuzumuzu da bu şekilde geliştiriyor oluyoruz. Burada ek olaraktan da A I chat'imiz var sağ tarafta. A I chat'te şunu diyebiliyorsunuz. Örneğin işte ben son ses kaydımda, eee, doğru bir şekilde söyledim mi? İşte gramer uygun mu? Bunu daha farklı ne şekilde söyleyebilirim gibi sorulara aslında cevap da bulabiliyorsunuz. Eee, bu konuda gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Aynı böyle ChatGPT'de falan işte bir şeyler yapıyorsun, atıyorsun, işte bu doğru mu, bu, e, bunda bir sıkıntı mı var ya da hani bunu daha güzel nasıl yapabilirdim gibi oluyor. Ama burada önemli kısımlardan bir kısmı, sen bunu özellikle ses kaydını alıyorsun ve yazıya dökülüyor. Sen yazıya dökülmüş halini direkt kontrol ediyorsun ve yan taraftan da A I chat var. Yani bu biraz pratik gibi geliyor bana. Aynı şeyleri hemen aynı ekranda tek tek hemen sağa sola giderek de, e, bu şekilde görmemi sağlıyor. Bilmiyorum, benim bu kısım hoşuma gidiyor. Yani başka şeyler kullanmaktansa bu bana mantıklı geliyor en azından şu an için. Bu yüzden de tavsiye ederim. Bunun da dışında gerçekten toplantılarda faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bazen iki saat, üç saat süren toplantılar oluyor ve dikkat kaybı da oluyor. Yani ne kadar biz not alsak da bazen bazı şeyleri kaçırabiliriz ya da yanlış not edebiliriz. Ee, bu konuda gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum ve çok fazla hani platformlarla da entegresi var. Yine aynı şekilde Slack'te falan da var. Slack de çok kullanılıyor zaten. Ee, bu yüzden de tavsiye ediyorum. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Özellikle İngilizce kullanım kısmı benim hoşuma gitmişti açıkçası bu mantık. Umarım sizin de hoşunuza gider. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.